Böyle. Aha. Neyse hadi. Bu şekilde program yaparsam onlara döneriz biz. Biz samimi, gayet ne derler, rahat, salonunuzdaki gibi ve sataşmalı, didişmeli, kavgalı, en önemlisi akademik üsluptan uzak yapıyoruz.
Sataşmalı.
Kasten yapıyoruz, ben onu söyleyeyim. Yani akademik üslup ve yazı.
Akademik konuşuyoruz diye susturuyorsun.
Evet, zaten
Hocam kimse millet kalanı zap diye geçer.
Ha, evet.
Yani zap diye geçer. Hocam Allah Allah. Buyurun ne gibi? Yani
bayağı uzak oldu akademik üsluptan <laughs> yani.
zap diye geçen bir şey gibi. Akademik, Allah aşkına burası tarih kongresi mi? Onu gidin kongrede yapın.
Bak.
Niye gülüyorsun sen?
Ha, bunu söylüyorum, arkadan gülüyorum, çok fena.
Ne?
Halbuki ciddi bir tavır takınmam lazım.
Hocam siz burada celebrity Nurhan Atasoy'sunuz.
Ha.
Profesör Nurhan Atasoy şeyde kaldı.
Nerede kaldı?
Üniversitede kaldı.
Ay, profesörlük de gitti elden. Sanat tarihçiliği de gitti elden.
Estağfurullah. Sanat tarihi neyse.
Şimdi profesörlük gidiyor elden.
Gene.
<laughs> Ay Allah'ım, ne kalacak geriye?
Niye güldün o kadar? Hoca ne dedi? Şey konuşuyorum.
Ay.
Ağzından kaçmak üzere olan söze güldüm de. <laughs>
Ha? Ne? Ne?
Ağzından bir şey çıkıyordu, tuttun ya sonra.
Kimin? Bir şey çıkmadı aslında.
Ay.
<laughs> Biraz çıktı.
Ne dedim? Hiçbir şey çıkmadı.
Sus sus, tekrarlama.
Yani burada akademisyenlik falan filan boş verin onları.
Oy.
Ona çok meraklıysanız kongreleri takip edin. Yalan yanlış veya bir kısmı doğru bazı dergiler çıkıyor. Onları okuyun. O merakınızı oradan doyurun, tatmin edin. Ama yani burada akademisyen en uzak kalacağımız kavram burada akademisyenliktir. Çünkü eğer bir konuyu soğuk, anlaşılmaz, sıkıcı ve zıp diye zap diye geçici hale getirmek istiyorsanız akademik üslup yaparsınız. Ha?
Niye? Hocanın kitabı öyle mi yani?
Hangisi?
Elinde kitap, akademik bir kitap.
Nasıl?
Kitap demiyor.
Elinde kitap mesela.
Akademik olmadığı için sattı.
Akademik bir kitabı.
Bu.
Tabii. Belgelere dayalı.
Ha.
Yani belgelere dayalı.
Bir taraftan da Yahudilere bazı Avrupa ülkelerinde yapılan zulümler devam ediyordu. Çok akademik üslup.
Niye? Niye?
Bu üslup böyle olmaz. Akademik üslup böyle olmaz.
Olur olur.
Dur, neredeydi hocam? Nerede o şey? Ben sana onu akademik üslupla söyleteyim. Neredeydi hocam o?
Şimdi bir şey anlatıyordu adamcağız.
Nereden söz ediyorsunuz? Ona
Bir dakika, bir dakika.
Ona
göre bulayım ben.
Hocam neredeydi o Yahudilere?
müsaade etsen de anlatsaydı.
Ben onu sana akademik şeyi...
O değil. Herkesin üslubu bir değil. Aynı aynı. Farklı farklıdır.
Kızım akademik üslup tektir. Özelliği kupkuru olması.
Yok yok, tek değil.
Şey gibi.
Ben genellikle tabii şimdi
Ha şimdi bana akademisyen düşmanı falan filan demeyin. Benim bir sürü akademik kitabım var. Ağır konuyu, bilmem ne konuyu. Transkripsiyonlu kitabım da var, yayınımda var benim.
Noktalı.
Ha?
Noktalı.
O sinek çarpmış gibi harflerin üstüne. N'nin üstüne yay, K'nın altına nokta. Onu çıkartanın.
tabii şu önemli, biz Erhan'la beraber
Şimdi bundan sonra yapılacak iş karaya yeni indirilen Yahudilerin uzun zamandır Filistin'de yaşadıklarını ispat etmeye gelmişti. Önce sahte evraklar hazırlandı Eski nokta, eski tarih ruhsatlar düzenlendi nokta. Araziler yeni yerleşen 140 Yahudi ailenin eskiden beri malıymış gibi gösterildi. Şimdi bu yarı akademik yani anlaşılabilir bir üslup. Ben bunu şu üç cümleyi size akademik üslupla söyleyeyim. Bundan sonra yapılacak iş karaya yeni çıkan Yahudilerin, ki Yahudiler Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden Filistin'e gelmişlerdi ve yasak olmasına rağmen sahte belgeler düzenleyerek <coughs> gizlice seyahat etmişlerdi, noktalı virgül. Filistin'de yaşadıklarını kanıtlama gereksinimi duymalarıydı. Bunu sağlayabilmek için, bakın cümle bitmedi. Bazı sahte evraklar hazırlandı, gene noktalı virgül. Doğum şeyinden tuvalet belgesine bilmem nesine bilmem nesine kadar içeren bu belgelerden sonra sıra eski tarihli ruhsatların düzenlenmesine geldi ve bu ruhsatlarla bölgeye kaçak yollarla yeni gelen 140 Yahudi ailenin eskiden beri oranın sahibi oldukları izlenimi verilmeye çalışılmıştı ki bilmem ne. <laughs> 80'li yıllarda şeye bazen abone olurduk biz. Milliyete şeyler, TASS Ajansı'nın haberleri gelirdi. Rusların TASS Ajansı vardı, Sovyetlerin. Diyelim işte o zaman